Küçücük bir virüs bütün dünyayı eve kilitledi. İnsanlar korkuyor, telaş içinde. Tokalaşamıyorsun. Aile içinde bile uzak duruyorsun. Alışveriş merkezleri boşaldı, çöktü. Bütün dünyada, Türkiye'den bahsetmiyorum. Hastaneler, laboratuvarlar, doktorlar bu virüsü alt etmek için çalışıyorlar. İnsanlığa dehşet hakim. Azgın ve şımarık insanların hayatına musallat olmuş ahlaki bir virüsle karşı karşıyasınız. İnsafsız, ahlaksız, vicdansız zevkine tapınan seçkin insafsızlar. İnsanlarda kendini bilmezlik, lüks tutkunluğu, takıntısı, özenti yok mu bizde? Allah'ın adına söyleyin. Yalan mı bütün bunlar? Onda var, niçin bende yok isyanı? Hamd yok, şükür yok. Merhametsizlik, hor görme, günahı önemsememe, kibir, haset, dedikodu. Hamdi şükrü unuttuk. Nimetleri görmüyoruz, nimeti inkar eder olduk. Elimizle felaketlere sebep oluyoruz.